Baskı balatanın bittiğini nasıl anlarız?
Baskı balatanın bittiğini şöyle anlarız. Hemen sana 2 dakikada izahını yapayım. Mesela araç alacağız. Aracın başına gittik. Aracımız manuel. Gel buraya, yaklaş. Debriyaja basıyoruz abicim. Bastık. Aracımızı çalıştırdık. Taktık 1'e. El freni çekiyoruz hafiften. 3 ayak olay yapacağız şimdi bak. Frene bastım. Şuradan da ay görüyor musun? Ayağımla gaza verdim. Yavaş yavaş ayağımızı debriyajdan çekiyoruz. Bak şimdi. Bu araba istop etti. Yani bu arabanın baskı balatası iyi. Çünkü 2 hafta önce değiştirdim. Peki bitik olduğunu nasıl anladık? Bunu biraz zorlayacağım. Arabaya biraz zarar vereceğim ama anlatayım yine tekrar. Geldik. Aynı şeyi yapıyorum. Bastık frene. Normalde baskı balata bitikse eğer frene bastınız. Ayağınız ucuyla da gaza bastınız. Araç bir de el freni çektiniz. Yavaş yavaş debriyajdan ayağınızı çektiğinizde araba istop etmemesi lazım. Eğer istop etmiyorsa arabanın baskı balatası bitiktir. Ne kadar alttan kavruyorsa debriyaj, baskı balata.